Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine yatırımlı yatırımsız para kazanabileceğimiz bir siteden bahsediyorum. Sitemizin ismi MyCoinCity. Sitenin linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, burada kaydolmak için bu iki bölüme kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Buraya mail adresinizi, buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ondan sonra bakın, enter password kısmına da kendi şifrenizi oluşturuyorsunuz. Ondan sonra register'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi burada biz kaydolduğumuzda sistem bize bir bonus veriyor. yirmi dolarlık bir bonus veriyor arkadaşlar, bedava bir şekilde. Şimdi arkadaşlar, ben size sistemin mantığını anlatacağım. Bakın, böyle şehir tarzı bir olay var burada arkadaşlar. Yani diyelim ki bu binayı alıyorsunuz yüz dolar ya da bu binayı elli dolar alabiliyorsunuz. Ve onlar da bize günlük belirli bir miktarda kazanç veriyor. Şimdi hepsini anlatacağım. Bakın, üç yüze geldik. Buradan Build Your City diyoruz. Şimdi arkadaşlar, sistem bize kayıtta bunu veriyor. yirmi dolarlık sıfır nokta yedi dolar veriyor günlük bedava bir şekilde. Bunu alabiliyoruz yatırımsız bir şekilde. Ondan sonra yatırım yaparsak bakın, otuz beş dolarlık paket var, yetmiş beş var, yüz var, yüz elli dolarlık, bin dolara kadar paketler var. Diyelim arkadaşlar, biz buradan bin dolarlık alacağız. Bakın, günlük bize kazancı yetmiş beş dolar görmüş olduğunuz gibi. Bakın, buradan buy building diyoruz. Şimdi tekrar buy building diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada bize bir U S D T Tether adresi vermiş. Bunu buradan bu şekilde kopyala diyerek kopyalıyoruz ve buraya bin U S D T'lik bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, burada zaten pending yazıyor. Orası success olacaktır. Ve bu şekilde bu paketi hemen satın alacağız arkadaşlar. Yani bu binayı satın alacağız ve günlük buradan yetmiş beş dolar bir para kazanabileceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bakın arkadaşlar, diyelim biz binamızı aldık. Şimdi buradan My City'ye geliyoruz. Buradan arkadaşlar Go to City kısmına geliyoruz. Zaten burada otomatik olarak alınıyor. Her on iki saatte bir buradan kazancımızı almamız gerekiyor. Bakın, sıfır nokta otuz beş U S D T Get Earnings diyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde arkadaşlar, her on on iki saatte bir buradan kazancımızı çekmemiz gerekiyor. Bakın, burada da zaten Metaverse projesi gibi bir şey yapmışlar. Bakın, yüz elli dolarlık bu binayı alırsak iki buçuk dolar veriyor her on iki saatte, günlük beş dolar veriyor. Ya da diyelim bu binayı aldık. Bakın, iki yüz elli dolar fiyatı var. Her birinin zaten günlük kazançları zaten yazıyor arkadaşlar. Orada görmüş olduğunuz gibi yani buradan on iki saatte bir toplama yapıyoruz. Binalarımızı satın aldıktan sonra bu şekilde kazanç elde ediyoruz. Çekim kısmı için burada withdraw kısmı bulunmakta. Minimum çekim yirmi beş U S D T. Buraya U S D T adresimizi yazıyoruz. Buraya da çekmek istediğimiz miktarı yazıyoruz ve buradan withdraw'a tıklayarak çekimlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Ondan sonra referans kısmı için bakın burada referans kısmı var. Burada bizim referans linkimiz olacak. Bunu buradan copy reference link diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Onlar yatırım yaparsa da yüzde onluk bir kazanç elde edebiliriz. Onun dışında bakın burada history kısmında sizin kazançlarınız gözükecektir arkadaşlar. Bakın ben her gün buradan sıfır nokta otuz beş alıyorum. Yani her on iki saatte bir buradan alıyorum. Yani sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bakın dört nokta dokuz U S D T bir bakiyem birikti şimdiden. yirmi beş U S D T olunca çekebileceğim. Zaten çekim aldığımda da sizlere ödeme kanıtını atarım. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.